Sağ olun. Tekrar görüşmek üzere. Ya şeye bakmadık. Medya arkasına bakmadık.
Ay benim en sevdiğim bölüm.
Görelim.
Omuzlarınızın bu bölgelerine de böyle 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 yapabilirsiniz. Ama ne zaman? Önce sıcak. Sıcaktan sonra yağlayacaksınız.
Dur. İşte bakın. Çok önemli bir tıp ve mutlaka çok önemli konukları oluyor. Şimdi de vücut güzeli bir abimiz orada konuk olarak uzanmış. Buyurun.
Sıcaktan sonra yağlayacaksınız. Yağladıktan sonra da bu masajları yapabilirsiniz. Elektrik süpürgesi de çok faydalı. Onu da nasıl yapacağınızı göstereyim. Bir çalıştırın bakalım. Bakın bu şekilde elektrik süpürgesini de tutarak o bölgelerdeki kan dolaşımını hızlandırabiliriz. Hep yaparken dikkat ederseniz hep yukarıya doğru yukarıya doğru yapıyoruz. Bakın bu şekilde pamuğu yakıyorsunuz bu şekilde.
Dur. İşte müthiş bir tıp programı bizi de evlerimizdeki çeşitli alet edevatı kullanmaya teşvik ediyor. Hatta sivilcesini sıkmak istese alet çantasını alacak, bir penseyle sivilceyi sıkacak herhalde. Devam.
Bu şekilde pamuğu yakıyorsunuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi bunun içine tuttuktan sonra bu bölgeye getirip yapıştırıyorsunuz. Bu bölgede kupa böyle çekilmiş oluyor. Şu şekilde de şöyle şöyle gezdirdiğiniz zaman burada aynı demin elektrik süpürgesini yaptığımız gibi bu kupadan da çok hasta faydalanmış olur. İyice aç, kapat. İyice aç, kapat. İyice aç, kapat.
Dur. Evet.
Aç kapı, aç kapı.
Türkiye'nin en önemli fikir adamlarından biri Sayın Osman Hamdi'yi Melek programında görüyoruz. Çok önemli egzersizler var. Ben sizin yerinizde olsam seyircilerimiz, konuklarımız Osman Hamdi konuyu anlatırken ben de bir yandan bu egzersizleri yapar, çalışırım. Çok yararlı çünkü, görelim.
Bu hareketle çenenizi göğsünüze değdireceksiniz. 30 saniye kadar tutmaya çalışacaksınız. Bu hareket en az 9 kasın çalışmasını sağlar. Tersine başınızı arkaya doğru alıyorsunuz. En arkaya kadar
Dur! En güzel Melek yapıyor. En güzel Melek yapıyor. Melek tam olması gerektiği gibi yapıyor.
Gözler de gidiyor değil mi?
Bir de Melek tabii stüdyo üzerinde korkunç bir kontrolü var biliyorsunuz. Melek ve tebaası. Melek ve köleleri. Melek o sırada ulen diyor, kafamı sağa döndürüyorum, sola döndürüyorum. Bunlar bir yalan yanlış bir şey yapmasınlar ben böyle yaparken filan diye. Böyle oradan da anladın mı filan, devam.
arkaya doğru alıyorsunuz. En arkaya kadar atıyorsunuz. Orada 30 saniye kadar tutuyorsunuz. Başınız dik karşıya duruyorken saat yönünde omuzunuzu görecek şekilde başınıza hareket yaptırıyorsunuz.
Dur.
Ama
Fakat tabii Osman Hamdi'nin hareket yapışı da bir yanlış. Yani böyle olur mu? Başınızı omuzunuzu görecek şekilde çeviriyorsunuz. Yani yapmamız gereken şu. Şu değil.
İyi tabii, devam.
Şu çenenizi çevirdiğiniz zaman gözleriniz o sağ omuzunuzu görecek. Burada dikkat edeceğiniz şey, gözleriniz sağ omuzu gördüğü zaman veya sol omuzu gördüğü zaman en az bir 15-20 saniye, mümkünse 30 saniye kası sabit tutun. Tutun ki kas
Dur. Fakat Melek çok seksi değil mi arkadaşlar? Yani bütün yapacağı şey bir boyun egzersizi. Şöyle yapacaksın, şöyle yapacaksın.
Onda Shakespearean yapıyor onu.
Evet, devam.
pozisyonda tutun. Tutun ki kas o bir enerji tüketsin, bir çalışma yapsın ve kontraksiyona, yani kasılmaya ve sonra da gevşemeye uğrasın.
Bir değişiklik yapalım. Bir iki tane tweetle başlayalım diyorum. Çünkü evet, sana gelmiş çok özel bir tweet.
Öyle mi? Aa,
Evet. Almanya Bremen'den Vildan teyze ve arkadaşları.
İnanmıyorum.
Evet. Evet.
Ah canım benim hep söylüyordu, ulaşamıyorum.
Dur. Bu bölümü özellikle arkadaşlarım koymuşlar. Çünkü bana dediler ki aman Okan aman nedir? Melek'te acaba bir Seda Sayanlaşma mı başlıyor dediler. Nasıl? Dedim yapmaz Melek öyle şey. Melek çünkü televizyonlara yepyeni bir soluk getirdi. Yepyeni bir kadın kuşağı. Seda Sayan filan perişan. Herkes perişan. Melek karşısında sildi süpürdü. Ama bu devrimi yapmış bir insanın Seda Sayanlaşmaya başlaması, kokulu öpücük möpücük falan filan bu meselelere girmesi doğru mu Reyhancığım? Görelim.
İnanmıyorum.
Evet. Evet.
Ah canım benim hep söylüyordu, ulaşamıyorum, kanala bağlanamıyorum.
Ve Twitter'da, evet.
Ay çok etkilendim şimdi.
Dur.
Evet.
Dur, bunların hepsi bak Melek hakikaten çok harbi bir kadındır. Fakat böyle duygusal şeylerde bu sahtekarlıklara gerek. Ay, onlar mı? Ay, canım. Bu canım da işte bir kakanı yaparmış Eda. Oh, canım gibi. Ona oh, falan. Bunlara gerek yok. Sonuçta bir tweet atmışlar. Abartılı bir şey yok. Sen daha abartılı bir şey yapıyorsun. Bu kadar hareket yapacağına mektup yaz daha iyi. Görelim.
Ve Twitter'da, evet.
Ay çok etkilendim şimdi. Evet.
Twitter'dan ulaştılar. Sana özel mesaj yolluyorlar.
Evet.
Melekciğim seni öpüyoruz diyorlar.
Ay. Efendim Bremen'deki tüm dostlara ve canım teyzem Vildan teyzemi öpüyorum buradan. Sevgiler. Kocaman öpücükler size gitsin oralara kadar.
Dur. Yapı olacak iş mi? Bizim Melek böyle bir şey, kocaman öpücükler sevgisi, kokulu kokulu falan bunlar olur mu ya? Yakışıyor mu ya? Lütfen. Getirdiğiniz batılı anlamda programcılığa yakışmıyor bu. Devam.
Sevgiler. Kocaman öpücükler size gitsin oralara kadar.
Dur. Bu programın ne olduğu henüz anlaşılamadı. Böyle bir program var.
Neydi?
Bugün gay miyim?
<laughs> Bugün niye gaysem? Ne gaysem?
Bugün niye gayse? Bugün ne gaydim?
Hayır, bugün ne gaydim?
Bugün gay miydim?
Elbise gay mi? Bugün ne gaysem? Bugün ne gaysem?
Bugün ne gay? Bugün ne gaysem? Bugün ne gay? Bugün ne gaysem isimli program. Bu programın ben içeriğini anlamış değilim. <laughs> Çok acayip ve izleyenler de orada ne oluyor diye uzun bir süredir seyrediyorlar. Görelim.
Sıkıldım çocuklar, hepinizden bir abiniz var burada. Nedir bu kadar gürültü açıyorsunuz bizi ya?
Parti yapıyorduk.
Sen esas kadın anlıyor mu Türkçe bu getirdiğiniz arkadaşınız dışarıda?
Tabii ki anlıyor.
Anlıyor musun?
Yok, sen de anlıyorsun.
Ben çok iyi anlıyorum. Sen dışarıdan geldin, onun için şaşırdım. İzrak. O ne?
Cami avlusuna koymuşlar.
Dur! Bu çocuk çok hain bakıyor hocam.
Evet.
Neydi bu genç arkadaşımızın ismi?
Hakan.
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 Ha?
Hakan.
Hakan Akkaya.
Mı? Hakan Akkaya.
Evet.
Bu çocuk bilgili bir çocuk.
Evet. Moda acayip.
Çok bilgili çocuk. Çok tatlı çocuk. Fakat şeytan şeytan.
Tek kaş.
Bakışlar çok fena. Bak görelim. Dur! O ne abi? Ne acayip. Robert De Niro. Yani görüyor musun?
Ya.
Yani kadını ezdi, bitirdi,
İyidir
Tamam, biz de iyidir diyoruz.
yıktı, yok etti abi.
<laughs> Evet abi.
Yok etti. Ne giymiş? O çoraplar olmamışmış. Al, bu çoraplar oluyor mu?
Demek için o kadar-
Bu çorap oluyor mu buna bu? Bu çorap oluyor mu? Bu çorabı da be al, bu çoraba da bak. Bu çoraba bak, bu çoraba bak. Bak olmuş mu bunun rengi bu ayakkabıya? Böyle ne oluyor? Dünyanın sonu gibi. Nükleer savaş çıkmış, bu da karar verecek. Böyle düğmeye basacak mı basmayacak mı? Neye bakıyorsun hocam? Çorap olmamış. Devam.
Bu çorap bu stilde benim için çok büyük hata. Onun için bizim...
Dur. Bu mudur? Ne olmuş abi?
Ama o çorap bayağı bir bütün elbiseyi kapatmış.
Ya ne olduysa olmuş, çorap olmuş ya çorap. Böyle bu kadar. Anladın mı hani?
Sanki kız annesini babasını öldürüp gelmiş oraya der gibi böyle.
Ya Batman'de filan böyle kötü kalpli adamlar vardır ya, böyle başka bir, yani dünyanın sonunu getirecektir.
Evet.
Hey falan. Ne oluyor? Devam.
Bu çorap bu stilde benim için çok büyük hata. Onun için bizimle değil.
Yani telefonun çaldığını duydun.
Az önce yok.
Evet. Ha? Bizim için önemli olan...
Dur. Burada konuşan benim anladığım şu: bir tane adam var, bir tane daha stüdyoda davetli, uzman davetli var. Bir tane adam var galiba o kaçırılmış ya da gitmiş. Bir de o sabit duran kadın konuşuyor alttaki. Değil mi? Görelim.
Yani sen duydun. O da dedin ki açtı, benim yanımda konuşmamak için ilerledi diye hep anlattım bunca zaman. Yani telefon çala çala mı evden çıktı yoksa?
Dur. Şimdi bakın. Burada dikkatli dinleyin. Biz bu telefonda konuşan hanımın ne dediğini anlamıyoruz. Fakat şey anlıyor.
Müge.
Müge anlıyor. Müge anlıyor. Kadın da böyle derken Müge'ye bir laf çakıyor hocam. Fakat Müge de güzel cevap veriyor ha. Görelim.
Tamam da yürüdü.
Çala çala evden çıkmadı.
Sadece bir sefer çaldı siktirdi.
E tamam ama sonra da konuştu diye anlattınız dışarıda konuşurken.
Konuşup konuşmadığım ben ne deyip ne demediğimden benim haberim yok.
Ama ben zaten ne dendiği de beni ilgilendirmiyor.
Dur! Ya bu nasıl anlıyor ya?
Ay telefon acaba kulağına mı geliyor ses?
Ha, kulağına veriyorlar. Biz anlayamayız.
Ah ben anladım yine ya Allah.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Vay be.
Kulağına verince anlıyor.
Kulağına gel.
Ben burada yani benim anlayabileceğim gibi konuşanı anlamıyorum.
Telefon değil mi?
Demek bak kulağına verince oluyor o.
Ya da belki öyle bir şey geliştirdi artık, anlıyor yani.
Evet, olabilir.
Bence artık kaçın yani kaç senedir yapıyor.
Çünkü ülkemizde birçok diyalekt var hocam. Hepsini hemen bir çırpıda anlayamıyoruz.
Evet hocam.
Hepsi onlar bizim folklorumuz, onlar bizim halk bilimimiz, dilimiz. Tabii ki hepsi çok değerli, çok güzel ama bir anda duyunca anlayamıyoruz. Aa, öyle, deyince ne anlayacağım? Devam.
Adam bu telefonla konuştu mu konuşmadı mı?
Peki
Bugüne kadar konuştu demediniz mi?
Konuşup konuşmadığım ben yok haberim kardeşim, Türkçen kıt mıdır senin?
Benim Türkçem kıt, evet.
Müge Hanım.
Benim Türkçem kıt.
Türkçen kıt insan ben ne diyeyim seni?
Evet, benim Türkçem çok kıt, kusura bakma, o yüzden 50 kere soruyorum. Çünkü bugüne gelene kadar siz o kıt olmayan Türkçenizle dakikalarca anlattınız bu adamın konuştuğunu ve bu telefon konuşmasından sonra giyinerek evden dışarı çıktığını. Hatta bu telefon konuşmasından sonra üstünü başını güzel giyinerek evden çıktığını anlattınız. Ben kıt Türkçemle böyle anladım.
Taksi şoförleri çağa uymak için İngilizce dersine başladılar.
Sarı.
Dur. Bakın. Ülkemizdeki İngilizce düzeyiyle ilgili değil mi? Niye taksi şoförlerimizi mahkum edelim ki? Niye taksi şoförlerimiz, o da bir şerefli meslek değil midir? Ama taksi şoförleri İngilizce dersine başladılar deyip taksi şoförlerimizle dalga geçer gibi bir hareketler oluyor. Mesela diyor ki black, sarı. Bizim haftaya falan cezamız gelecek. Ne demişiz? Go and işte bildiğiniz.
Ama
Ülkemizi yanlış tarif ediyor. Orada bir tane adama soruyor bilmem ne. Bizim ülkemizde İngilizce ben sana söyleyeyim çok yüksek bir seviyede. Ben gecenin ikisinin 40'ında 3'e geliyordu.
İkisini
Değil mi? Go and bir de bir neydi adam? Meditasyon gurusu. Demiş ki bu sistemler filan sizi şey yapmaz. Rahatlamak için, gevşemek için bu sistemler olmaz. Go and demiş.
<clears throat> demiş.
Deyince ben de buna atıf yaparak haydi bakalım saatte 3'e geliyor. Go and dedim. Deyince bizim Türkler değil mi?
Üçte bir de yani. Oo.
Sen misin? Halbuki değil mi? Saat 8'de başlayan bütün dizilerde değil mi? Ama üstelik kimlerle değil mi? Üstelik kimlerle? O onun akrabası, bu bunun şeyi. Saat 8'de başlayan dizide değil mi?
1'e 4.
Diyor ki daha yeni daha dizi başlıyor. Merhaba diyor. Eğer benle bu gece yatarsan sana 150 bin dolar vereceğim diyor.
Doğru ama ya.
Ama Türkçe. Bunun İngilizcesi yasak. Çünkü İngilizceyi çok iyi bilen halkım hemen diyor ki sen o kelimeyi söyleyemezsin. Onun Türkçesini söyleyeceksin.
<laughs> Doğru Allah.
Diyor. Ama bak bir şeyden emin oldum. RTÜK'e kim şikayette bulunduysa bu birkaç arkadaş değil. İngilizce açıdan dikkat edin. Yellow, pardon, black, sarı. Devam.
Sarı. Yes.
Airport?
No, I don't.
What is your name?
Dur. Bak çok güzel İngilizce bak. Airport, no don't. Bu abiler değil. Bunları çok sevdim. Bunlardan biri olamaz. Çok eminim. Çünkü onlara sen desen ki go and
Black.
Ben de sarı diyorum.
Go and sarı mı dedi?
O her şeye sarı.
Go and no I don't. Devam.
Yes.
Airport?
No, I don't.
Airport, what is your name?
Zorlayın.
Tabii ki diğer basın mensubu
Dur. Çok güzel bir konu. Gazetecilerin, basın mensuplarının kardeşliğine ne güzel işaret ediyor olay. Bir olay var tabii ki. Olayı gösteriyor. Fakat olay bir noktada. Böyle bir binanın önü falan değil. Yani herkes Beyaz Saray'ın önünde, herkes Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde falan yan yana duruyorlar falan. Olay yerde, çukur. Dolayısıyla aynı anda iki canlı yayın var. Aynı çukurun etrafında. Ve nasıl kardeşçe bu işi yapıyorlar görelim.
Mensubu arkadaşlarımız da buradaki durumu izleyicilerine aktarmaya çalışıyorlar. Biz de hemen müsaade isteyelim. Altancığım kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Hemen izleyicilerimize biz de aktaralım görüntümüzü.
Şimdi bu görmüş olduğunuz
İşte burada poşetler içerisinde.
Well, Super Tuesday.
Dur. Bu da ama internette bir döndü bir döndü. Bence gerçek değil bu. Bir insan öyle uyumaz. Ya da Osman Hamdi var ya, Osman Hamdi'nin hareketini yapıyor olabilir çocuk. Bakın.
And the results show a little something for everybody. Doug Lazaire is live in D.C. with the update on all of this. Doug, good morning. Good to see you. I guess 6-3-1, pretty much the way it breaks down, eh? Maybe. Hello, Doug. Hi, Doug. I guess not. We'll check in.
Limon yediğiniz, limon yemek
Bu Cüneyt çok acayip herif.
Evet.
Çok acayip adam. Görelim.
istediğiniz yönünde bir şey söylendi. O doğru mu acaba?
Yok yok, limondan ben o anlamda karşımda yer mahvoluyorum ama limondan da bahsetmeyin. Şimdi <laughs> Sayın Komisyon Başkanı.
Hayır, ne oluyor? Engin Bey, ay, limon deyince Ne oluyor limon deyince?
mahvoluyorum, şu anda da mahvoluyorum. Şu anda dilim tamam, bütün <laughs> konuşma alanım mahvoluyor efendim.
Ha, limon deyince mi oluyor bu?
Komisyon Başkanı da...
Limon deyince mi oluyor?
Evet, evet.
Ne oluyor?
Yani aklıma geliyor efendim, aklıma geldikçe sizden konuşmak. Bakın siz de ne kadar çok tekrar ediyorsunuz. Ve beni muhalefette önümü keseceksiniz.
Ay, ben anlamaya çalışıyorum yani. Peki biliyor muydu diğer komisyon üyeleri limon deyince sizin böyle bir tikiniz olduğunu?
Tamamen sanıyorum. Tamamen tesadüf eseri gelişti herhalde. Komisyon başkanımız çiçek içiyordu ve ona limon sıktı. Daha sonra bana bakarak onu yemeye başlayınca ve benim de etkilendiğimi görünce dedim komisyon başkanı beni böyle engelleyemezsiniz, ben kararlıyım dedim. Böyle esprili bir anda geçti efendim.
Evet, yani limonla bir direniş gösterildi diyebiliriz dün akşam size. <laughs>
Serildim. Kim der ki aşk elinden öldüm, ben gönüllü öleceğim.
Kız neredesin? Evlendi dediler.
Yok işte onun için Hayır, alakası
Kaçtı dediler.
Eski eşiyle barıştı dediler.
Boşandı bir daha.
Dur. Buse bak, potansiyel okuyucun geldi. Ciddi söylüyorum. Dikkatle izle. Evet, görelim.
Evlenmedim, ellenmedim, koklanmadım. <laughs> Evde oturuyorum. Daha bakireyim 15 senedir.
15 senedir.
15 senedir.
Evet. Bu boşanalı 15 sene oldu.
15 sene oldu.
Boşandıktan bu yana. Evet.
Ya oğlum sen
Dur, dur.
Ben mi şaşırıyorum böyle konuşmalara?
Helin soruyor bak.
Ne diyor?
Ben mi şaşırıyorum?
Hayır. Burada bu programlar işte arada şu fark var. Biz programımızı yanlış saatte yayınlıyoruz Reyhan. Bizim programımız 11'de başlıyor. Çocuklar çoktan yattıktan sonra ve 2'de bitiyor, 3'te bitiyor, 3.30'da bitiyor. Yanlış saat. Biz yanlış saatteyiz. Yanlış anlamışız. Çocuklar gece 11 ile 12 arasında kalkıp okula gidiyorlarmış. Biz bunu anlamamışız. <laughs> Doğru kuşak bu. Bir kız çıkıyor diyor ki ellenmedim, koklanmadım, bakire. Nerede kim sordu sana bu kadar açık şeyi ya? Koklanmadım diyor. Ellenmedim diyor.
Enteresan, Ellenmedim bir de bakire.
Ellenmedim diyor, koklanmadım diyor.
15 yıldır ama.
15 yıl.
15 yıldır, 15 yıldır ellenmedim, koklanmadım diyor. Nasıl diyor?
Türkçesini.
Türkçe. <laughs> Ben onu diyecektim.
İngilizcesini söylese nasıldır? Sen bilirsin, senin İngilizcen iyi. Ellenmedim, koklanmadım söyle.
Ellenmedim, koklanmadım.
Ama bunu da bir indiremedin şu eteğini. Evet.
Vallahi zulüm oldu kıza.
Ay zulüm zulüm. Ellenmedim, koklanmadım nedir?
Nasıl in English?
Don't
Nobody, don't smell. Çok güzel İngilizceniz. Don't smell and don't Don't touch.
touch.
And I am
Never touch, never smell. Nobody, nobody.
No, I don't.
No, I don't. Nobody smell, no, nobody smell me mi denir sonuna? Nasıl? Sizin İngilizceniz güzel, söyleyin.
Ne demek istiyoruz?
Ellenmedim, koklanmadım.
Nobody touch me, nobody smell me. No,
Never smell, never touch.
Never, never touch, never Never touch, never smell.
Don't smell, don't.
Dersen. Şimdi.
Ya.
Devam.
Oturuyorum. Daha bakireyim 15 senedir.
15
15 senedir.
Evet. Boşanalı 15 sene oldu.
15 sene oldu.
Boşandıktan bu yana. Evet.
Ya
Oğlum sen
Anne sert konuşmuş olabilir.
30 seni de döver, beni de döver. Bu evlilik olmaz. Ben yalan söyleyemem tabii.
Anne pişman olacak. Diyecek ki oğlum gel evinde otur diyecek. Ben bunu adım gibi de biliyorum. Tamam mı? Olayımız budur. Anne, anne bak otursun diyor.
Ben sana anneciğim demekten başka bir saygıda kusur yaptım da elini öpmekten başka. Annem babam gördün mü?
Sanki Cem Bey'in kafasında tabii ki başka biri var.
Çok önemli bir insan, çok önemli bir insan, çok büyük bir düşünür.
Evet,
Seyirci şeylerine oturuyor.
Cem Bey şimdi zaten şöyle.
<laughs> Nasıl yapıyor?
Cem Bey zaten şimdi ilişki bazında çok şey yapamadı yani.
Fenalaşıyorum. O kadar çok biliyor ki abi. Gerçekten. Programdan programa transfer oluyor. O kadar bilge bir insan.
Şey olarak.
Moleküllerine ayrılıp duvardan geçiyormuş.
Evet. Mükemmel. Mükemmel. Sen acaba genelde bu rolle mi otursan? Konukları da eleştirirsin arada. <laughs> Kim ne demek istiyor onu anlatırsın bize. Evet, çok güzel anlatıyor. Bir ilişki gurusu. Devam.
Başka biri var ve bu başka biri aldığım duyuma göre ona bir görüşmesi var.
Dur. Ama şu rolü de var. Asterix'te vardı biliyorsun. Fitneus Futurus.
Evet.
Fitneus Futurus vardır Asterix'te. Küçük ufak tefek bir Romalıdır böyle. Gider Galya köyünü karıştırır filan.
Tabii.
Fitneus Futurus. Bir de öyle yapıyor. Eğer program sakin bir fazla devam ediyorsa Hemen duyum aldım diyor.
Duyum aldım diyor.
Ona bakıyor diyor bu diyor. Hemen de diğer tabii diğerleri de hemen tabii Aa geliyorlar.
Aa.
Evet, devam.
Aa, Hande galiba.
Aa.
Fatoş Hanım'la.
Buyur buradan ya.
Bugün şaşırtıcı bir
Nereden anladınız? Nereden anladın?
Kışlarından ikisi birbirine çok güzel bakıyorlar.
Nereden baktı daha çocuk önüne baktı hiç bakmadı.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır. Daha önce biz farkındayız.
Hayır, hayır. Teyzeciğim yok öyle bir şey.
Yani benim hiç onurum gururum yok mu? Benim boyumdan büyük iki tane çocuğum var. Bak beni ekledi. Zaten duvarımda da bir video yayınlamıştım. İşte erkekleri tanıyın, onlara inanmayın. Beğendi, gülücük attı. Hatta ben de beğendim. Bana dedi ki ben dedi kanala gelemiyorum. Benim oğlum izin vermiyor dedi. Ama bir başka hanımefendi için geldi. Ama herhangi bir teklifte bulunmadı.
Fatoş Hanım'ı ben tanımıyorum.
Kendisi de paylaştı. Ben dedi gelmek istemiyorum.
Vallahi Cem hiç tanımıyorum deme.
Tanımıyorum derken.
Yazılarının hepsini ekip okudu. Sen adam gibi adam değilsin. O kadar söylüyorum sana. Adam gibi adam değilsin.
Bir yönlenme var herhalde. Bir yönlendirme var.
İnsanlarla oynamaz. Biz buraya evlilik niyetiyle geliyoruz.
Hande Hanım ben
Korktuğun hayvan falan var mı? Öyle şeyler.
Yok. Korktuğum hayvanlar yok açıkçası. Öyle bir
Köpek balığıyla yüzeceğim demişsin.
Keşke denk gelse de yüzsem hep. Yani işte beyazına denk gelmemek lazım ama beyazları psikopat oluyor onların.
Ha, ne yapayım?
Normalleri...
Sen git öteki gelme diyeceğiz orada. <laughs>
Kısmet. Ya ormanda pek köpek balığı olduğunu düşünmüyorum. Yani anca çok ilerlerde açılacaksın, öyle bir de zaman yok. Öyle bir şey de olmadığı için yani o yüzden anca kıyılarda yüzeceğiz.
Kamera önünde olmasa Öztürk nerenle dinliyorsun beni deyip indiriverecek Osmanlı tokadını Tümer'in suratına. Hocam bana iki tokat atın da herkes anlasın.
Vallahi çok güzeldi. Semra Hanım bizi İstanbul'dan arıyor. Sayın Semra Yetkin.
Alo, iyi akşamlar, iyi geceler Okan abi.
Buyurun canım kardeşim, buyurun.
Nasılsınız?
Hı?
Alo, sesim geliyor mu?
Nasılsınız?
Geliyor, geliyor.
Hı. Ben sizinle tanışmak istiyorum Okan abi ya. Beni programa davet eder misin?
Etmez miyim? Gelip baş köşeye oturursun, tanışırız.
Ama nasıl geleceğim bilmiyorum.
Ben sana araba göndereceğim.
Ya.
Tabii.
Ne zaman?
Hemen bu gece gönder.